Arkadaşlar selam. Bugün elimizde Anker Soundcore Life Note üç var. Kendisinin otuz beş saatlik bir pil ömrü var. Hadi gelin incelemesini yapalım. Kulaklığı çok küçük tasarlamışlar ve cebinize kolay bir şekilde koyabiliyorsunuz. Herhangi bir rahatsızlık yapmıyor. Oval bir şekilde de tasarlandığı için yumuşak kenarları olduğundan dolayı herhangi bir batma gibi bir durum söz konusu olmuyor. Kulaklığın üç farklı renk seçeneği var. Mavi, lacivert ve elimde gördüğünüz gibi siyah renkleri mevcut. Kutu tasarımı Anker'in diğer kulaklıklarına göre birazcık ayrışıyor. Tırtıklı bir yüzey var. Bu sayede kolay kolay çizilmiyor. Bu güzel bir detay olmuş. Kutunun arka tarafında da neredeyse Anker'in bütün kulaklıklarında olduğu gibi bir Type C şarj girişi bulunuyor. Hızlı şarj özelliği de var bu arada kulaklığın. Buna zaten değineceğiz. Kutunun kapağını açtığımız zaman arkadaşlar burada bir L E D panel bizi karşılıyor. Fazla gözü yormayan bir L E D'e sahip, böyle hafif saydam bir şekilde kutu şarjının yüzde kaç kaldığını görüntüleyebiliyorsunuz. Hemen L E D'lemenin üzerinde de resetleme tuşu yer alıyor. Kulaklıklara da buradan bir göz atabiliyoruz arkadaşlar. Bu menteşeli yapı gayet sağlam duruyor. Hemen mıknatıslar zaten güçlü mıknatıslara sahip, smooth bir iniş yapıyor. Gayet akıcı bir şekilde kullanabiliyoruz bu şekilde. Kulaklıkları da elimize aldığımız zaman benim gözlemlediğime göre Anker Soundcore Life P üç modeline Note üç modeli gerçekten çok benzeşiyorlar ve ben bu tasarımı seviyorum diyebilirim. Kolay bir şekilde yine Anker Life P üç modelinde olduğu gibi kulağıma oturdu ve kolay kolay düşeceğini de düşünmüyorum açıkçası. Gayet rahat bir şekilde kullanabilirim. Yani terleme yapar mı? Yaz aylarında kullanıyorsunuz, elbette terleme yapacaktır. Spor yapmıyorsanız da herhangi bir terleme yapacağını düşünmüyorum açıkçası. Kulaklığın üzerinde bir Anker logosu var. Burada dokunmatik panelin hemen üstüne konumlandırılmış bir şekilde gayet şık durduğunu söyleyebilirim. Bu dokunmatik panelin üzerinde de kulaklıkların mikrofonları yer alıyor. Bu arada kulaklıkta altı tane gürültü engelleyici de mikrofon bulunuyor. Bu gayet güzel bir şey. Bu sayede daha verimli bir A N C performansı alabiliyoruz. Bu gayet güzel. Bu dokunmatik paneli de kulaklığın siyah renginden ziyade böyle mat siyah bir şekilde tasarlamışlar. Sade ve şık bir tasarıma sahip olmuş. Kulaklık Bluetooth beş nokta iki sürümüne sahip ve gayet güncel bir sürüm olduğunu söyleyebilirim. Onun haricinde otuz beş saatlik bir pil ömrü var. Kulaklıklar tek şarjla yedi saatlik bir pil ömrüne sahip. Gayet yeterli olduğunu söyleyebilirim. Şu anda piyasadaki bu fiyat bandındaki bir kulaklık için gayet güzel bir oran olduğunu söylemekte fayda olacak. Aynı zamanda kulaklığın I P X beş sertifikası var. Suya da ufak bir dayanıklılığımız mevcut. Ve artık standart haline geldi bu I P sertifikası. O yüzden böyle detaylı bahsetmeye gerek olduğunu düşünmüyorum. dört farklı kulak silikonu var arkadaşlar kulaklığın. X S, S, Large ve Medium olmak üzere. Siz hangi kulak ucuyla rahat ediyorsanız onu kullanın. Çünkü sesi düzgün almanızdaki en büyük unsurlardan biri de doğru kulak silikonu seçimi. Arkadaşlar ses kalitesi tarafında da oldukça yeterli bir sese sahip olduğunu söyleyebilirim. Anker Life P üç modelinde de olduğu gibi on bir milimetrelik sürücüleri de mevcut. Gayet yeterli olduğunu söyleyebilirim. Tonal karakteri tarafında da arkadaşlar Anker'in Liberty serisindeki Q serilerindeki kulaklıkları haricinde diğer kulaklıkları genel kitleye hitap eden kulaklıklar, en azından benim gözlemlediğim şekliyle. O yüzden ufak bir equalizer ayarlarıyla da istediğiniz türde müzik çalmasını sağlayabilirsiniz. Equalizer demişken mobil uygulaması sayesinde de yirmi iki farklı ön ayarıyla equalizer yapabiliyorsunuz. Eğer ki equalizer'ı yapmakta güçlük çekiyorsanız. Arkadaşlar A N C modu da gayet yeterli olduğunu söyleyebilirim. Hibrit A N C'si sayesinde de, e, sizin bulunduğunuz ortama göre değişkenlik gösterebiliyor. Yani nerede yoğun, nerede az yoğun olacağına karar verebiliyor sizin için. Bunu mobil uygulama üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Hadi gelin mobil uygulamaya bakalım. Arkadaşlar mobil uygulamaya da kolay bir şekilde bağlandı. Bu arada Anker'in mobil uygulama arayüzü konusunda gerçekten başarılı olduğunu söyleyebilirim. İlk etapta karşımıza çıkan kulaklığın ismi ve sağ ve sol kulaklığın ne kadar şarjı olduğunu görüntüleyebildiği olmamız. Hemen altında da A N C modu yer alıyor arkadaşlar. Burada Noise Cancellation, Transparency mod veya normal modlar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Şu anda Noise Cancellation modunda üç farklı modumuz var. Buradan dilediğiniz modu tercih edebiliyorsunuz. Transparan modunda da şu anda bastığım anda sesimi daha net bir şekilde duyabiliyorum. Burada da iki farklı modumuz var. Transparan modlar arasında da bu şekilde geçiş yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda da normal modumuzda bulunmakta, gayet güzel, akıcı bir şekilde çalışıyor. Burada oyun modu yer alıyor. Buna burada değinmek istedim. Çünkü burada kolay bir şekilde açıyorsunuz ve siz oyun oynarken bunu açarsanız ayak seslerini daha net bir şekilde size vurgulayarak geliyor. Bu sayede daha net bir şekilde, daha verimli bir şekilde oyunlarınızı oynayabiliyorsunuz. Tabi gaming modu açtığınız zaman equalizer yapamadığınızı da söyleyebilirim. Bunu kapatıp buradan isterseniz size verilen yirmi iki farklı ön ayardan equalizer ayarı yapabiliyorsunuz. İsterseniz de buradan daha profesyonel bir equalizer yapmak istiyorsanız buradan dilediğiniz şekilde equalizer ayarlarınızı yapabilirsiniz.
Arkadaşlar burada da kontrol atamaları yer alıyor. Dilediğiniz atamayı sağ veya sol kulaklığa atayabiliyorsunuz. Arkadaşlar burada da görüntüleyebildiğimiz şey uyku modu. Siz uy- uyumakta güçlük çekiyorsanız kulaklıktan dilediğiniz işte yağmur sesi yoğun gelsin, arkadan birazcık kuş sesi gelsin gibi atamaları yaparak rahatlatıcı bir uyku deneyimi yaşayabiliyorsunuz. Arkadaşlar mobil uygulamada bu şekildeydi. Videonun sonuna geldik. Bu tarzda içeriklerin devamı için bizi takip edip beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.